Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Kolundaki aksesuarlarla başladım. Önce bir kere yaptım. Sonra hiç içime sinmeyince direkt bozmaya karar verdim. Ve yaptıklarımın hepsini söktüm, çıkarttım. Sonra başka bir yöntem denedim. Kalın bir alüminyum folyo üzerine deseni çıkarttım bastırarak. Sonra kilden o desenleri aldım kalıp gibi. Ama yine beğenmedim ve tekrar bozdum. Sonra tekrar alüminyum folyo üzerine deseni biraz daha netleştirdim. Keskin bir hale getirdim ve şu şekil bir şey elde ettim. Bunu da uyguladım. Ama
Yine sevmedim ya. Yine sevmedim. Biraz böyle kaba durdu. Sevmedim abi. Sevmedim. Sevmedim.
bozdum tabii ki tekrardan. Söktüm hepsini. Sonra radikal bir karar aldım ve kolları kesmeye karar verdim. Önce bir telle tam aksesuarın olduğu hizadan şöyle sıkarak kili kestim. Biliyorsunuz içerisinde epoksi ve tel var. Kalın tel. Onları da testereyle kestim.
Bu yaptığım gayet normal bir şey. Hatta bunu niye baştan yapmadık? Baştan yapmış olsaydık bunu, elleri de çok rahat çalışırdık.
Ve aldığım karar doğrultusunda önce bir desen çalıştım. Desene karar verdikten sonra da güzelce bu kollarındaki halkaların sınırlarını belirledim. Şöyle ince birer parçayla. İç kısımlarını dümdüz yaptım. Kaymak gibi dümdüz olması lazım. Çünkü desen geldikten sonra oraları düzeltemezsiniz. Bakın minik minik parçalar koyuyorum oraya ve hepsini tek tek kaynaştırıyorum. Onların arasına girip tekrardan düzeltmem imkansız. Ve bütün desenleri elde tek tek yapmaya karar verdim. En güzeli bu şekilde olacak. Bakın şöyle minik bir parça alıyorum. Oraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bu aleti biliyorsunuz zaten önceki videolardan hatırlarsınız. Kenarlarını kaynaştırıyorum ince ince, yavaş yavaş. Dantel gibi işleye işleye hiç sıkılmadan bunu yapıyorum.
Bununla uğraşılır mı? Uğraşılır abi. Seviyorsan uğraşılır. Seven insan neler yapmaz? Hı?
Evet, sonuçta elde ettiğim şey böyle oldu ve gayet içime sindi. Çok da güzel oldu. Hazır hızımı almışken bir tane de yüzük ekleyeyim dedim. Şöyle gene minik minik parçalar ekleyerek güzel bir de yüzük yaptım eline. Bu detaydır. Güzel bir aksesuar oldu. Hoş duracak bence boyanınca da. Sonra kıyafetinin diğer parçalarına başladım. Yine aynı mantıkta küçük küçük parçalar alarak bütün desenleri yaptım. Bunlar da başlığının kenarlarındaki bacaklar biliyorsunuz. Örümcek bacakları. Onlardan da tül çıkacak. O tülleri de yapacağım. İleride göstereceğim nasıl yaptığımı. Bunların üzerinde taş vardı tasarımda ama onları iptal ettim. Düz bir parça yaptım. Bakın şeyle de Zippo gazıyla yumuşatıyorum ve kayganlaştırıyorum. Güzel pürüzsüzleştiriyorum. Şu anda göğüs kısmındaki aksesuarı yapıyorum. Yerine koydum ve tahta ebeşuarımla güzelce onu yerleştiriyorum şeklini kestikten sonra ve iğne uçlu aletimle de üzerine yapacağım deseni belirliyorum. Bunlar biliyorsunuz taşlar gelecek oralara. Oyuyorum onları. Renkli taşlar. Onları ne renk boyayacağım bilmiyorum. Şöyle biraz kontrast oluşturacak şekilde boyarım. Fırçayla da kaynaştırmalarını yaptım. Yine aynı mantığı izleyerek üzerine küçük parçalar ekleyerek desenlerimi yapıyorum. İnce ince uğraşıyorum. Şimdi üzerindeki taşı bakın kenarda başka bir yerde yapıyorum. Oraya aktaracağım. Çünkü bu üzerindeki şimdi ince kısımları çalışmak burada daha rahat. Öbür türlü üzerinde yapma, yani modelin üstünde yapmaya kalksam ne olacak? Modeli evir çevir zorlanacağım. Şimdi buradan alıyorum böyle güzelce kenarından söktüm, aldım ve yerine naklediyorum. Sonra cımbızımla da şöyle tam yerine ayarlıyorum. Gayet rahat ve kolay bir şekilde taşımı yerleştirdim. Yine her zamanki gibi fırçamla kaynaştırma işlemini yapıyorum. Şimdi de bu futbolcuların tekmelik dedikleri aksesuar var ya, tam kaval kemiği üstüne takılan. Bizim Ankel'in de böyle bir tekmeliği var biliyorsunuz. Tasarımda yapmıştık. Belki örümceklerle halı saha falan yapıyorlardır. Spor olsun. O yüzden güzel bir tekmeliği var. Orada da şekli oluşturduktan sonra, kestikten sonra kenarlarını iğneyle gene böyle hafiften oyarak desenlerimi yapıyorum. İşte renkli taşlarımı, kıymetli mücevherlerimi yerleştirdim üstüne.
Ve kenarına ince bir bant dönüyorum ki diğerlerine de yaptım. Bu boyandığı zaman falan gayet güzel görünecek. Yani bir detay oluşturacak. Böyle ince detaylar güzel görünecek. Bakın burayı özellikle uzun uzun gösterdim ki şu amaçla. Yani hani adam diyor ki işte abi ben yapamıyorum, beceremiyorum, çok ince bilmem ne falan filan nasıl yapıyorsun diye soruyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın ben de zorlanıyorum. Mesele bu zaten. Yani zor olan bir şeyi yapacaksınız. Kolay olsa böyle hemen rahat rahat yapıyor olsan bütün herkes çıkar yapar bunu, değil mi? Zor olan bir şeyi ince ince uğraşarak yapacaksınız ki bittiğinde birileri görecek, diyecek ki of adam ne yapmış be. Ne kadar güzel yapmış falan diyecek, uğraşmış diyecek. Öbür türlü lan bu ne, herkes yapar der. Bakın sonra aldım, gayet de güzel oluyor sonuç. Evet, şimdi bitti. Yerine alıştırıyorum. Alıştırdıktan sonra da Zippo gazımla iyice üzerinden bir katmanı, böyle ince bir katmanı sıvı hale getirdim ki rahat yapışsın diye yerine. Yapıştırdıktan sonra fırçamla da şöyle güzelce kaynaştırıyorum. Sonra da iğne uçlu aletimle kenarlarını şöyle eze eze minik minik sağlam olsun. Güzel yapışsın. Yoksa öbür türlü o kenarlarını kaynaştırmazsam düşer oradan. Düşme ihtimali olur. Şimdi de ne yapacağız? Bu iskeleti yapacağız sırtındaki. Evet, kaba bir şekil oluşturuyorum. Şöyle koydum sırtına. Tam kabaca şekli oluşturduktan sonra detaylara giriyorum. Aletlerimi kullanarak işte silikon uçlu fırçamı kullanıyorum eze eze kenarlarını. İşte eziyoruz, oyuyoruz, ekliyoruz. Ne gerekiyorsa hepsini ayarlıyoruz. Burada kuru fırça şey yapmıyorum. Zippo gazı yok. Kaynaştırıyor. Yani böyle eziyorum bazı yerlerini fırçayla. Evet, şimdi de telden şu tasarımdaki bacakları yapıyorum. Hani sırtından önüne doğru gelen var ya, omuzlarından ve belinden gelenler vardı. Şimdi onları yapıyorum. Evet, telimin üzerine ince tel sarıyorum. Bunu neden böyle yaptım? Şimdi kilim üzerine tutunsun diye, yapışsın diye. Hani yapıştırma sistemi uyguluyordum ya, göstermek için burada böyle yaptım. Mesela ince tel sardım. Kilim o tele tutunacak ve üzerinde dönmeyecek. Kilimi sabitlemek için. Öbür türlü yoksa tek telin üstünde hayatta sabitleyemem onu. Döner durur. İstediğim gibi çalışamam. Yani göstermek için yapıyorum. Teknik görmek için. Bunlardan hangisi sizin işinize gelirse, hangisi daha kolayınıza gelirse veya o an için hangisi uygunsa onu uygulayacaksınız.
Evet, diğer alt bacaklara da etrafına kağıt bant sararak yapıyorum. Bunu da yine göstermek için yapıyorum. Yoksa normalde ben yapıştırma tekniğini uygular geçerim. Kağıt bant da biraz tutuculuğunu arttırdığı için o da işimi kolaylaştırıyor. Evet, tahta ebeşuarımla şekil veriyorum. Düzleştiriyorum güzelce. Evet, şimdi gayet güzel oldu bakın. O iskelet kafasının da üzerlerini deldim. Bacakları soktum oradan. O kafanın dişlerini yapmamıştım. Şimdi dişleri yapacağım. Dişleri tek tek de yapabilirdim. Oraya tek tek yapıp da koyabilirdim. Ben böyle bütün yapıp o bütünden oyarak çıkartmayı tercih ettim. Bu da bir tarz, teknik yani. İsteyen istediği gibi yapar. Şöyle eksilterek, evet, dişleri çıkarttım. Kuru fırçayla, bakın bazen kuru fırçayla yapıyorum. Bazen de Zippo gazıyla yapıyorum. O artık keyfime göre, o anki ihtiyaca göre değişiyor. Şimdi de sütyeninin üst kısımlarına bir hat belirledim metalle. Tasarımda bu yoktu ama burada böyle yapmaya karar verdim. Daha güzel duracağını düşündüm. Şöyle belirlersek. Çünkü bu sütyen kısmı biliyorsunuz kafadaki başlıkla aynı malzemeden olacak. Böyle ince ince tüylü bir şey. Örümceğin o arka kısmı, kıç kısmı gibi tarantulaların. Bakın tüy efektini yine o tel uçlu fırçamla veriyorum. Malzemeler videosunda bunları gördünüz. Sonra iğneyle de bazılarını derinleştiriyorum. Daha böyle derin bir efekt olsun. Ve diş fırçasıyla temizledim. Şimdi bakın Zippo gazını bol bol sürüyorum her yerine. Aşağı yukarı modelim bitti. Burada videoyu durdurup şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Aşırı önemli. Neden? Çünkü üzerindeki ufak çizikler, ezikler, noktalar, eliniz çarpar, bir malzeme çarpar. Boyandıktan sonra aşırı göze batar. Yani şu anda tek renk olduğu için gözünüze gelmeyebilir, fark etmeyebilirsiniz ama boyama yaptıktan sonra onlar öyle bir ortaya çıkıyor ki iğrenç bir hal alıyor. O yüzden bu aşama çok önemli. Kesinlikle emin olun. Her yerini güzelce kaynaştırdığınızdan, böyle pürüzsüz hale getirdiğinizden emin olun ve ondan sonra fırınlamaya geçersiniz. Şimdi aslında ben burada fırınladım ürünü. Çünkü o tülleri ayarlayabilmek için fırınlamam gerekiyordu. Sabit durması gerekiyordu. Düşmesin diye parçalar bantlıyorum. Fırınlama işlemini de bu videodan sonra göreceksiniz. Diğer videoda fırınlama işlemi olacak. Kollarını sabitlemek için de önce bir delik açıyorum kollara.
Ve kestiğim bir kalın tel parçasını kolun içine sokuyorum. Aynı karşılığını da vücuttaki parçaya açmam lazım. Onun yerini belirlemek için şöyle ince bir peçete ayarladım. Onu koldaki deliğe sokuyorum ve uç kısmına böyle hafif dışarıda bırakıyorum uç kısmını. Oraya da boya sürüyorum. Az bir miktar boya sürüp ondan sonra gövdenin tam geleceği yere koyuyorum. Biraz kadraj dışına çıkmışım yine. Evet, tam şimdi o işaretlenen yerden deliyorum. Tam %100 oturmuyor. O önemli değil. Çünkü ben o delikleri biraz büyüterek ayarlayacağım. Bu yapıştırmada bu delikler bana büyük avantaj sağlayacak. Yani bu içeriye koyduğum tel. Çünkü direkt iki düz yüzeyi yapıştırırsam çok mukavemetli olmayabilir. Ama bu çok güzel bir şekilde mukavemetini arttıracak ve sapasağlam olacak. Hem yapıştırıcıyla hem de bu ankraj yaptığım demirler bunu tutacak. Bakın kollarını aşağı yukarı yerleştirdim. Şimdilik böyle bir görüntü elde ettik. Evet, gayet güzel görünüyor aksesuarlarımız. Ve şimdi tülleri yapacağız. Tülleri yapmadan önce şu arkadaki bacakları da yerleştirdim. Ve milaj kağıdı kullanarak kalıp çıkartıyorum. Bu tülleri değişik bir teknikle yapacağım. Evet, kalıbımı çıkarttım. Aslında kumaştan falan yapayım demiştim ama kumaşın kıvrım ölçeği bu ölçekte bana gerçekçi gelmiyor. Çok kaba duruyor. Yani 1/4 ölçeklerde kullanılabilir ama kumaş, bu ölçekte ben kumaş kullanmayı sevmiyorum. Başka bir şeyler düşündüm. Şimdi böyle kalıplarımı çıkarttım. Bakın diğer parçaların kalıplarını da çıkartıyorum. Şöyle bantla yapıştırdım. Böyle bir baktım. Gayet güzel oldu. Bakın böyle şeyler, tüller, örümcek ağları daha doğrusu. Evet, evde asetat olmadığı için ve her yer kapalı olduğu için bir çözüm üretmem gerekti. Bu dosyalar, plastik dosyalar geldi aklıma. Gayet de işimi gördü. Asetat olsaydı asetata yapacaktım aynı işlemi. Kalıplarımı bir yüzüne yapıştırdım. Şimdi diğer yüzünden de uygulama yapacağım. Yalnız bu etek kısmındaki parçayı modelin üstünde yerleştirmeyi daha uygun gördüm. Önce bir modelin üstünde bakacağım. Aşağı yukarı ayarlayıp sonra kalıbın üstüne alacağım. Çünkü bacaklarının falan üstünden geçtiği için ve tutkal bulaşmasın diye de streçle sardım modelimi. Evet, aşağı yukarı iplerin boyutları belli oldu. Şöyle kalıbımın üstüne de yerleştirdim. Şeklini çıkarttım. Sonra bazen böyle tek parçalar, tek iplikler, bazen de üçerli, beşerli demetler halinde koyarak üzerine de tutkal sıkarak bir kürdan ve fırça kullandım bunları yayarken. Güzelce tutkalımı yaydım üzerlerine.
Bu tutkal beyaz ağaç tutkalı, bildiğiniz marangoz tutkalı. Böyle beyaz görünür ama kuruduğunda tamamen şeffaflaşır. Bakın şu anda hiç tutkaldan iz falan yok. Sadece ipler katılaşmış vaziyette duruyorlar. Tamamen şeffaflaşıp yok olur. İstediğiniz kadar bol bol sürebilirsiniz. Evet, bakın bu da böyle duracak. Ve bu şekilde artık figürümüz bitmiş oldu arkadaşlar.
İnanamıyorum. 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 Figürün bittiğine inanamıyorum. Sonunda figür bitti. Bugünleri gösteren Rabbime şükürler olsun. Amin.